Merhaba arkadaşlar. Yine değişik bir video ile karşınızdayız. Bugün sararmış, kavlamış, beyazlamış bahçe plastik sandalye ve masalarımızın nasıl eski haline dönüştüğünü üç dakikalık videoda kısa bir sürede göreceğiz. Çok pratik, çok sakin bir şekilde bunu yapabileceğimizi göreceğiz. Bizim yaklaşık on beş yıldır bahçemizde duran bu sandalye ve masalar artık güneşten gördüğünüz gibi bembeyaz olmuş. Çok basit bir şekilde elimize aldığımız bir pürmüzle, basit ev kullanımı mangal pürmüzüyle şöyle hafif bir ısı vererek plastiğin üzerine bunu gezdiriyoruz. Gezdirdiğimiz zaman plastik olduğu için plastik hafif hemen mikron kalınlığında bir ısıya maruz kalarak dış yüzeyi yanıp e, alttaki eski yeni yüzeyi ortaya çıkıyor. Zaten plastikler iki yüz üç yüz derecelik fırınlarda e, plastik enjeksiyon makinelerinde baskı yapılarak yapıldığı için belli bir süre sonra güneşin e, dik ışıklarına maruz kalarak beyazlıyorlar. Gördüğünüz gibi bakın arada e, yenisiyle eskisi kadar bir fark oldu. Şimdi kollara yapalım. Kollara da hafif bir ısı tuttuğumuz zaman gördüğünüz gibi basit bir şekilde bembeyaz olan yerler eski haline kavuşuyorlar. Plastik olduğu için de fazla ısıyı tutmanıza gerek yok. Bunu bir çakmakla bile yapabilirsiniz. Ev mutfak çakmaklarıyla bile yapabilirsiniz. Tabii bizim gibi seksen tane sandalye varsa daha güzel bu aletle yapmanız gerekiyor. Bütan propan gaz karışımı bir e, çakmak bu. Mangallarda pratiklik olsun, kömürleri yakmak için kullanılan bir şey. Biz de pratik bazı işlerde kullanıyoruz. Bunu yaktığınız zaman yirmi beş liraya gazını aldık. otuz liraya da çakmağını almıştık. Çok uzun süreli dayanıyor. Sıkıştırılmış gaz olduğu için küçük tüpten daha fazla dayanıyor. Evet, gördüğünüz gibi masamızı yepyeni hale getirdik. Her tarafını düzenledik. E, renk beyazlığı ışık yansıması gibi görünse de bu aslında güneşten beyazlamış kısım. Bakın gördünüz mü? Yandıkça dış yüzeyi mikron kadar e, alttaki parlak yüzey ortaya çıkıyor. Parlak yüzey ortaya çıktıktan sonra masaya herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. E, saniyenin onda biri hızında bu işlem gerçekleşiyor ve kuruyor. E, elinizi falan yakmaz. Şimdi de markayı çıkartacağız ortaya. Az önce burada bir beyazlık vardı. Bu ürünün markası görünmüyordu. Bakın şimdi markası sanki bugün yazılmış gibi pırıl pırıl tertemiz bir şekilde gözle görülür şekilde görünecek. E, tabii çekimlerde çekim kalitesi de bunlara etkiliyor. E, bizim iPhone telefonla çekiyoruz. E, işte pürmüz dediğimiz tüpte yapılan pürmüz de bu. E, küçük tüpe takılan bir küçük hortum. Ucunu çakmakla yaktığınız zaman e, alevini yükseltip alçaltabiliyorsunuz. Biz bununla da geri kalan e, on beş masayı yapacağız.
Hepinize kolay gelsin. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Daha sonraki videolarda buluşmak üzere. Bizlere abone olmayı ve destek olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Teşekkürler. Sağ olun.